Evet arkadaşlar, The Forest öğretici video serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Birinci videoda bıraktığımız yerden devam ediyorsunuz. Hatırlarsanız şöyle güzel güzide bir nehrin yanında kuş da elimize geldi. Hoş geldin kuş kardeş. Böyle bir ev yapmıştık. Bugün oyunumuza Dodo da katılıyor. Hoş geldin Dodo.
Merhaba, merhaba.
Merhabayın. Ee, hazır gün doğarken ardında tepelerin neyse e, oyunumuza başlayalım dedik. Burada gördüğünüz gibi depolarımız var arkadaşlar. Şöyle sizin için siliyorum. Hemen baştan göstereceğim nasıl yapılacağını ve bu videomuzda evin yerleşkenin etrafına neler yapmamız gerektiğini göstereceğim size. Şunu da hemen kıralım. Kırmıyor. Evi kırıyoruz galiba. Heh, kırdık arkadaşlar. Arkadaşlar B menüsünde el kitapçığımızda depo diye bir kısım var göreceğiniz üzere. Buradan bir tane çubuk tutucuyu alın, yapın. Neden alın yapın? Çünkü buna ihtiyacınız olacak. Üzerinizde maksimum torba bile yapsanız, çanta bile yapsanız
Dodo gel.
Abi bunu al. Şurada küçük et var. Ben alamıyorum.
yirmi beş tane çubuk tutuyorsunuz.
Yerim yok.
Ama burada bunu yaptıktan sonra bir kere E'ye, bir kere R'ye bastığınızda içine yaklaşık elli tane çubuk koyabiliyorsunuz. E küçük depo yapar. E'den sonraki R'ye bastığınızda bunu büyütürsünüz. Çubuk çok fazla ihtiyacımıza yaradığı için bundan iki tane yapıyoruz arkadaşlar. Bu detayı atlamayın, önemli. Gördüğünüz gibi E'ye bastım, R'ye bastım, büyüttü. Üzerimizde çubuk olmadığı için şu an bunları yapamıyoruz. Birazdan çubuk toplamaya gideceğiz. Yine menüden taş tutucu yapıyoruz arkadaşlar. Bu da önemli bir şey bizim için. Şöyle hizalı, güzelcene, efendi efendi yaptık. Hemen peşine
Berkay abi.
bir tane daha yapıyoruz.
Ben çalışıp toplayayım birazcık.
Gördüğünüz gibi. Şöyle R ile de büyüttük. Arkadaşlar bu ikisi can damarı. Biri çubuk tutacağı büyük, biri taş tutacağı büyük. Evimizin hemen arkasına geliyorum. Siz tabi bunları dilerseniz bizim yaptığımız ev gibi ayrı bir yer yapıp depoları onun içine koyabilirsiniz.
Arabayı al gel.
Neden onun içine koyacaksınız? Yerliler gece gelip bunlara saldırabiliyor arkadaşlar. Yani yalan yere gitmesin yaptığınız şeyler. Üzülürüm. Siz de üzülürsünüz. O yüzden dediğim gibi en sağlıklısı bir tane daha yerleşke yapın. O yerleşkenin içine tüm bu depo malzemelerinizi, depo eşyalarınızı yapın ki garanti olsun. Kapısı olursa giremiyorlar. Neredesiniz abi? Kütük toplayalım, çalı çırpı toplayalım. Burada çalı çırpı varmış. Neden almadınız Dodobiko?
Aldık abi.
Aha geyik avladım.
He doğru.
Geyik. Hadi.
Hemen buradan çalı çırpımızı toplayalım. Arkadaşlar şu yani fidandan hallici olanlar size çubuk veriyor. Bu arada açlıktan ölmek üzereyim.
Ben et koymuştum abi.
Yemek vardı, et vardı.
Ben yine koymuştum. Hı hı. Üç tane koymuş olmam gerekiyor abi.
Şuradan bir şey atıştıralım. Evet, bu ince olanlar fidandan halliceler size çubuk verir arkadaşlar. Büyük olanları keserseniz ağaçları da kütük elde edersiniz.
Dodo, topladığım bütün çubukları bu arabaya koy ki.
Tamam abi, ben şu an ikinci, üçüncü geyiğimi avladım. Abi bu eti alabilir misin?
Avlaman.
Eti alabilir misin?
Bende yer yok et için.
Alamıyorum.
E, o yüzden geyik avlama.
Hmm.
Yani o birazdan hallederiz nasıl.
Evet arkadaşlar, siz sıkılmayın diye çalı çırpı toplama bölümünü biraz hızlı geçtim ben. Şimdi üzerimizdeki çalılarla hemen şöyle yapalım derken çalı bitti. Biz biraz daha toplayıp hemen gelelim arkadaşlar.
<laughs> Aa,
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi depolarımızı tamamladık. İçine kütüğümüzü koyduk, çubuğumuzu koyduk, taşımızı koyduk. Nasıl koyuyoruz? Zaten bize gösteriyor. C ile koyuyoruz, E ile alıyoruz. Yine çubukta da aynı şekil. E ile topluyoruz arkadaşlar. C ile geri bırakıyoruz. Kütükte de keza öyle. E ile alıyoruz.
Dodo, Dodo.
C ile geri bırakıyoruz.
Şunları alsana.
Depolarımız şimdilik bu kadar. Şimdi gelelim silah rafımızı yapmaya.
Dodo şunları toplasana.
Silah rafı çok önemli arkadaşlar. Çok farklı silahlar buluyorsunuz.
alamıyorum ki abi.
Ama üstünüzde yer olmadığı için alamıyorsunuz. E o zaman ne yapacaksınız? Hibe mi edeceksiniz? Tabii ki hayır. Buradan gelip silah rafını şöyle hop çevirdik. Biraz kötü çevirdik ama bir daha düzeltelim. Silah rafımızı aldık.
Ateşi koymasaydın lan. Neyse.
Buraya koyduk arkadaşlar.
Küçük etleri kızartmıyor.
Çubuk lazım oldu.
Aç değilsen yapma boşuna.
Bizim için güzel bir örnek. Şöyle çubukları aldım ben. Geldim buraya.
Şey, kurutucu yapabiliyor
Hemen E ile bunu da tamamladım. Silah rafını nasıl kullanıyoruz? Elimizdeki balta dışında arkadaşlar tüm silahları C'ye basarak buraya koyup E'ye basarak geri alabiliyoruz. Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya?
Ee, bir kurutucu yapmanı bekliyorduk abi.
Ben camdan seni izliyordum abi.
He. Şimdi gelelim üzerimizdeki, üzerimizdeki, üzerimizdeki etlerin nasıl bozulmayacağına.
Hala üzerimizdeki diyor.
Bilerek diyorum onu Keko. Arkadaşlar bu ekranda gördüğünüz her şey sizi cayır cayır tok tutuyor.
Bahçe yapabiliyorsunuz. Tohum ekip buradan ekin alabiliyorsunuz. Mesela sağlık bitkilerini bahçeye ekin. Sürekli çıksın, sürekli spamlensin ve sağlığınızı yüksek tutun. Kurutmalık dediğimiz etleri asıyoruz. Sürekli taze, sürekli taze. Su toplayıcımız var.
Seviye yap.
Bunun için kaplumbağa bulup öldürmemiz lazım. Size bahsettiğim arıtma bu arkadaşlar. Bir de tavşan kafesimiz var. Burada tavşan tuzağı yapıp yakaladığımız tavşanları şuradaki, nerede lan o? Buradaki tavşan kafesinin içine atabiliyoruz. Şimdi bunları da yapalım.
Çubuğu içeriye yap.
Evimizin bu tarafı müsait. Basıyoruz B'ye. Hop, hemen bir
Dodo çubuk toplamaya gidelim gel.
Gidelim abi, geldim.
hemen bir kurutmalık yapıyoruz. Tabii çubuğumuz yok.
Çubuk vardı şeyde. Depolarda galiba abi.
Aa, kuş kafamdan geçti.
Yetmeyecek. Yetmeyecek, yetmeyecek. Kes buradaki bütün şeyleri.
Daha bir tane çubuk yok mu üstünüzde? Heh.
Peki bu çubuk ağaçları spamlanıyor mu?
Şimdi oluyor.
Bakacağız.
Buraya tavşanımızı koyduk.
Oluyor oluyor.
E, üzerimizde hala et var. Bakın çürümüşler. Artık bunları buraya koymanın pek de bir anlamı yok. Ama etlerinizi buraya asarsanız arkadaşlar, aldığınızda ocağa atıp cayır cayır yiyebiliyorsunuz. Kurutmalı biz yeri geldi dört beş tane bile yaptık. Öyle lazım olan bir şey. Ben çünkü bu oyunda avlanmayı çok seviyorum. Bir spor, bir hobi haline getirdim.
Orası da avlanma keyfi.
Mesela bir önceki videomuzda Berkay yerlerle çatışırken ben avlanıyordum arkadaşlar. Yine olsun, yine avlanırım. Evet, buraya bir tane daha kurutmalık yaptım. Her bir kurutmalık beş tane sopadan oluşuyor.
Getirdim.
Getirmiş Berkay. Arabaya atma. Aldık çubuklarımızı.
Arabaya atma derken.
Araba takla atıyordu. Berkay sağ olsun tamamladı zaten. Etlerini varsa assana Biko üzerinde.
Atayım abi. Varsa asacağım da
Taze
Ben de asabilir
yok.
et varsa tamam, evet as sen de Biko.
miyim? Ben de asabilir miyim?
Taze et varsa bir göstereyim.
Yok benim üstümde et. Küçük etler var.
Ee,
Küçük etler asılmıyor abi ne yazık ki.
O C ile
C ile mi asıyorduk abi?
C ile.
asıyoruz, E ile alıyoruz. Evet. Bu taze et görüyorsunuz. Bu et sürekli böyle kalacak arkadaşlar burada.
Evet, küçük etleri yiyelim
Başka et mi var?
Aa, rakun, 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 rakun.
abi.
Aha.
Birbirinize vurmayın.
Vay. yüzde yüz gameplay değil.
Berkay'dan bir olimpiyat mızrağı geldi arkadaşlar.
<laughs>
Etini de ben alayım canım.
Ben de aldım galiba bu arada.
Teşekkürler.
Aa, hadi. Bunu da alabilir misiniz abi?
Dodo da kuru kafayla kuşları yok ediyor adeta.
Küçük etler oraya asılmıyor. Küçük etleri o yüzden tüketmeye bakın abi.
Evet.
Gördüğünüz gibi buraya astık etlerimizi. Artık burada bir şey olmayacak. Üstünde durup çürüyeceğine oraya asabilirsiniz.
Şöyle bir defterimizi açalım bakalım neler kaldı. Evet, tavşan tuzağı arkadaşlar. Tavşan tuzağı çok kolay yakalanıyor.
Tuzak önemli.
O yüzden kesinlikle mümkün mertebe birbirinden uzak şekilde yapın. Yapmaktan çekinmeyin, kaçınmayın. Şuraya ben aldım. Hemen. Bir de mümkünse tavşan gördüğünüz yere yapın. Çünkü oralarda tavşan spamleniyor arkadaşlar. Evet, gördüm ben. Mesela buraya yapacağım. Ama üzerimizde yine çubuk yok.
Nereye yaptın abi? Ben elimdekini vereyim sana.
Burada Biko. Bak gördün mü beni?
Ben seni görmüyorum ki.
Tam sağındayım. Yanlış gidiyorsun. Ateşe doğru gel.
Bu taraf mı? At gel. Ha gördüm.
Ododo. Evin arkasındayım.
Gördüm gördüm. Evin arkasındasın.
Evet, bunu yaptığımıza göre artık tavşan kafesimizi de yapabiliriz arkadaşlar.
Yok ki o kadar. Çubuk bulmamız lazım abi.
Tamam, çubuk toplarız. Şu molotoflu tel tuzak, patlayıcılı tel tuzak yerliler için arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Burada yine yerler için büyük tuzaklarımız var. Yine burada savunma çubuklarımız var. Mesela yerleşkenin etrafına duvar çekebiliriz. Mancınık yapabiliriz. Duvar savunma çubukları koyabiliriz ve savunma çubukları koyabiliriz. Yerler biraz zekasız olduğu için bunların üzerine koşuyor. Biz şimdi tavşan kafesimizi yapalım. Nereye yapalım? Neresi müsait? Evin bu tarafı müsait arkadaşlar. Ateş de hemen yanında. O ne öyle? Kıyafet.
Ben, ben bir şey yaptım ha.
Abi tavşan kafesine canlı koyuyoruz tavşanları biliyorsun değil mi?
Aa.
Evet evet, kafese canlı koyuluyor tavşanlar.
Ha.
Hayvanlar üşümez en azından ateşin yanında ya.
Abi ben şu an eğim aldım mesela.
<chuckles>
Eğim aldım.
Ee, eğim
Ben bunu nasıl iptal edeceğim bunu?
Sağ tıkla.
<laughs>
lan oğlum bana atma.
Sağ tıkı bırak.
Sağ tıkı bırak.
Yok yok.
Sağ tıkı bırak. Lan sağ tıkı bırak. Oğlum sol tıkla değil.
Bırak gitsin taş. Bırak gitsin taş. Neyse sorun değil arkadaşlar. Onu büyütmeyin bu kadar.
Bir şey söyleyeceğim.
Ee, hemen kurutmalığım buraya.
Yerliler nerede?
Hatta kurutmalığım buraya da gerek yok. Dilediğiniz bir yere arkadaşlar şöyle su arıtma tesisi yapabilirsiniz. Görüyorsunuz dört tane çubuk, bir kaplumbağa kabuğu. O sırtı var ya. O sırtından koyuyorsunuz. Bunun faydası ne oluyor? Yağmur suyunu topluyor, damıtıyor ve size temiz bir su sunuyor. Temiz suyunuzu buradan karşılayabiliyorsunuz. O yüzden bundan bir tane değil, kişi başı bir tane yapın arkadaşlar ki herkes rahat rahat suyunu içsin,
Aa gece oldu.
zıkkımlansın. Evet, yine gece oluyor arkadaşlar. Gece olmadan diğer seçeneklerimize bakalım. Berkay, bahçe yapıyorum. Bahçeye de o şifa otlarını koyarız.
Hı hı. Kütük. Olur abi.
Aloe vera var bende üç tane.
Bakın arkadaşlar, bir kere bastıktan sonra
O ekeceğimiz çok şey var.
Tohum bulmam lazım.
Böyle büyütebiliyoruz. Ama eğim farkı olduğu için maalesef bize şu an belli bir limit verdi. Dilerseniz bunun yanına bir tane daha yapın.
Dört tane mi kütük lazım? Bizde iki kütük var. Yarın neye çıkacağımız belli oldu işte. Bir tane yeter, bu çok büyük bir bahçe zaten.
Bir tane yeter mi?
Şu an ilk adım şu an ilk adım için yeter ya.
Tamam, bunu bir tane yaptık arkadaşlar. Biz buraya ekin ekeceğiz. Ekin ektikten sonra şifalı bitkilerden yararlı bitkiler ve ilaçlar çıkacak bize. Onun dışında bakıyorum şöyle bir depolarımız var. Silah rafını koyduk.
Geceye geçirebiliriz.
Bu büyük dolap küçük dolaplara hayvan kafalarını falan koyuyorsunuz. Çok lüzumlu bir şey değil. Patlayıcı tutucu var. Dinamitlerimizi falan buraya dizebiliyoruz ki bu önemli bir şey. Allah yanıyorum.
Gel.
Kaçın. Kaçın. Ufak bir iş kazası arkadaşlar. Üfleseniz oğlum, ne bakıyorsunuz? Sağ ol Dodo'cum.
Gel gel.
Ee, şuraya hemen patlayıcılarımızı yapabiliriz. Şöyle.
Z'ye bassak da sabah mı olsa?
Bir saniye Berkaycığım. Bir şey anlatıyorum, öğretiyorum şurada. Evet, bu da yamuk oldu. Hemen düzeltelim.
Peki bu dergiler ne?
Neyse.
Victoria's Secret pardon.
Yine yamuk oldu. Evet, şu an düzgün. Evet, şimdi uyuyoruz arkadaşlar. Gündüz olsun ki gerekli eşyalarımızı toplayalım. Dodo Z'ye basılı tutar mısın?
Dodo Z'ye basılı tut.
Okey bastım.
Sol alt tarafta gördüğünüz gibi ihtiyacınız olan, şu an yaptığınız yapılara ihtiyaç olan her şeyi bize yazıyor. kırk bir çubuk, üç kaplumbağa kabuğu, üç tane de kütük toplamamız lazımmış. Şöyle craft menümüzü açıyoruz B harfinden. Deri rafı var arkadaşlar. Kemik sepeti var, ok sepeti var, zırh rafı var. Bunları da yapmanızı tavsiye ediyorum. Neden? E, deriler ve yani şöyle belirteyim. Siz sırt çantanızla geziyorsunuz. Bir noktadan sonra doluyor bu. E, o eşyaları sağda solda bırakacağınıza alın, bunları asın, faydalanın.
Dodo et attın mı?
Çünkü deri çok lazım arkadaşlar. Fazlasıyla lazım. Kemik sepeti neden lazım? Yerli çok fazla gelecek. Çünkü bu oyunda şöyle bir durum var. Yendiğiniz yerlileri, kestiğiniz yerler katlanarak gelmeye devam ediyor. Katlanarak gelmeye devam ettiği için ileride güçleniyor ve sizin daha iyi zırhlara ihtiyacınız olacak. Zırh içinde kemiğe ihtiyacınız olacak. Ok sepeti de yapın arkadaşlar. Yanıcı oklar yapabiliyorsunuz. Ben çok kullanıyordum. Çok da severim bu oyunda ok kullanmayı.
Onun dışında buradaki gördüğünüz her şey keyfe keder. Eğer siz oyunu craft'a yönelik oynamak istiyorsanız buradakilerin hepsini yaparsınız zaten. Bu kim böyle?
<laughs> Kaplumbağa avına gitmeyelim mi artık abi?
Bir çekilir misin? Defteri anlatayım.
Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Çubuk işareti sizin için çok önemli arkadaşlar. Bir de ahşap hedef var. Ahşap hedefi yaptığınızda üç beş kere kullanıp işte mızrağı nasıl eğim alırım, oku nasıl eğim alırım şeklinde talimatlar yapabilirsiniz. Tırmanma halatı var. Burası Isparta Dağ Komando oyunu değil. O yüzden gerek yok. Ağaç reçine toplayıcısı. Reçine işinize yarıyor. Bunu da yapın. Serbest duran ip hattı, vinç ve ağaç ip hattını çok lüzumlu bir şey değil arkadaşlar. Mobilyalarımız var. Bunlar tamamen dekorasyon üzerine. Gördüğünüz gibi. Bunlar da çok lüzumlu şeyler değil. Yani oyunu craft'a döndürmek istiyorsanız survival'dan ziyade bunları yapabilirsiniz. Craft'ta yapabilecekleriniz bu kadar arkadaşlar. Tabii üç beş bir şey daha ekleniyor ama bunlar zaman geçtikçe, görevleri yaptıkça ve yeni yerler ve yeni yerler keşfettiğiniz sürece ekleniyor. Bu videomuzda craft videosu oldu bir nevi. Halbuki biz sadece depo eşyalarıyla başlamıştık.
Ana.
Bu videoyu da burada sonlandıralım. Craft'ımızı da öğrendik. Evimizi yapmayı da öğrendik. Hayatta kalmayı da öğrendik. Artık bir sonraki videomuzda görevleri yapmaya başlarız. Bu videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın ki serilerimizi kaçırmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz videoya bir like atın ve an be an Twitch'te birlikte oynayabilmek, fikir alışverişi yapabilmek için Twitch hesabımızı takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok dikkat edin.